Bismillahirrahmanirrahim. Değerli vekilim, sayın başkanlarım, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada bizleri bir araya getiren bir derdimiz var. O da maalesef saldırılar altında olan ailemize dair sorunlarımız. Aile, eşref-i mahluk olarak yaratılan insanın ahlaki meziyetleri ve insani değerleri kazanabileceği, geliştirilebileceği ve alternatifi olmayan tek kurumdur. Maalesef bugün en çok savaş açılan ve bu nedenle de hızlı bir şekilde kan kaybeden ailemiz maalesef ki öyle bir hale geldi ki gün geçtikçe bizler eskiden bindelik rakamlarla bahsettiğimiz boşanmalardan bugün yüzdelik rakamlarla bahsediyoruz. Evet, bizim ne zaman aile kurumumuzda gedikler açılmaya başladı? Önceden sorunlar yok muydu? Tabii ki vardı. Fakat bu kadar değildi. Batı'nın bize, bizi yıkmak için uzatmış olduğu o yamuk aynadan bakmaya başlayınca bizler Batı'nın her alanda üstünlüğü ve bizim de geri kalmışlığımız kompleksine kapıldık, Batı'ya hayran olduk.
Arkadan görünüyorsun arkadan çek. Program, program yok. Biriktirip oradan çaktırmadım. Oradan
Oysa teknik olarak geri kalmışlığımız olsa da bizim sahibi olduğumuz değerler Batı'yla kıyaslanamayacak kadar kutsaldı ve yüceydi.
yok yok. Sıkıntı olmaz. Sadece bak şurada da bir saniye kayda bak oradaki mesajı nokta olsun.
Üç kıtaya hükmettiği o en güçlü dönemlerde dahi yeryüzüne tek adalet getiren, huzur getiren, zayıfın hamisi olan bir anne şefkati ile insanlığa muamele eden, sömürmeyen, insanlığı göçe zorlamayan ve insanlığa gözyaşı döktürmeyen bir medeniyetin sahipleriydik.
Genel merkezleri görebilirsin. Yani genel merkez olarak bu boşlukta sesi bize değil genel merkeze. Buradan Aha. Sadece sese bakacak. Sunucuların sesine bak. Sunucular sesine bakacak. Orada bir bir saniyelik kaydı. Aha. Evet. Aynen.
Bizim eksikliğimiz Batı'nın bizden çalarak geliştirmiş olduğu teknolojik atılımları yapmayışımız ve dinimizde olan zafiyetlerimizdi. Bu yönlerden kendimizi onarmak yerine bizi tarih sahnesinden silmek için bin bir türlü entrika çeviren Batı'nın eline maalesef kendi elimizde ipimizi verdik. Onlar da içimizdeki yetmeleri ve Truva atları ile birlikte aşama aşama bütün kalelerimizi maalesef işgal ettiler.
Evet, koca bir medeniyeti yıktılar ve bu savaşı içeriden yürütme görevini içimizdeki mahfillere verdiler. Baktılar ki hala ayaktayız ve güçlü aile kurumumuz sayesinde küllerimizden diriliyoruz. Bu son kalemizi yıkmak için de kadın hakları söylemiyle bin bir tuzak kurdular. Evet, buna dair projeler, yasalar devreye kattılar ve bu meseleyi içimizden yürütmek için de çeşitli oluşumları ve satılık medyayı devreye kattılar. Ahlakımıza, edebimize, hayamıza, evlatlarımıza ve ailemize düşman olan bu mahfiller son sistem, özellikle son on yılda ailemize yönelik ciddi saldırılar, operasyonlar yürütüyorlar. Evet, aileye yönelik bir olayı ele alıp bu olay üzerinden ailemize, namusa, edebe, ahlaka, kadınlık rollerine, erkeklik rollerine, İslam'ın aile modeline maalesef saldırıyor, hakaret ediyorlar. Sanki bütün suçların kaynağı bizim kültürümüz, değerlerimiz, inancımızmış gibi bir algı operasyonu yürütüyorlar. Eskiden vahşi kapitalizm tek cepheli bir savaş yürütüyordu. Ülkeleri işgal ediyor, parçalıyor, toplumları birbiriyle düşmanlaştırıyor ve ayrı ayrı sömürüyordu. Kullandığı söylem de demokrasiydi. Daha sonra bu cepheler çoğaldı ve en son bir cephe daha açtı. Bu cephede ailemize açılan bir cephe oldu. Aile, aileyi işgal ediyor, fertleri birbirine düşürüyor, fertleri birbirine düşmanlaştırıp ne yapıyor? Bunların her birine belirlemiş olduğu rol modeller üzerinden ailenin bütün fertlerini yönlendiriyor ve tuzağa çekiyor, ailenin koruma çemberinden uzaklaştırıyor. Kullandığı kavram ise kadın hakları, çocuk hakları. Evet, birileri çıkıyor. Diyor ki hadi kızlar sokağa, evlerden çıkın, sokaklara koşun, evi terk edin, ev şiddetin üretildiği yer. Birileri çıkıyor, biz kimsenin ailesi değiliz, biz kimsenin namusu değiliz, biz kimsenin bacısı değiliz, anası değiliz, kimseye emanet değiliz diyerek en yakınındaki erkeklere karşı kadını savaş açtırıyor ve sokaklara, maalesef güvenilir olmayan ortamlara teşvik ederek o güven çemberinden uzaklaştırıyor.
Evet, yakın bir zamanda on beş on altı yaşındaki kız çocukların gayrimeşru hayata kurban gittiğini hep beraber gördük. Bizim içimiz yandı, onların değil. Sokağa davet edilenlerin değil. Kadın haklarını söylemini kullanarak, özgürlük naraları atarak, konuşup da evi şiddetin merkeziymiş gibi bir algı yürütenlerin yürekleri yanmadı. Bizim yüreğimiz yandı. Evet, artık Batı'nın ve uşaklarının bu topraklarda bizim adımıza, çocuklarımız adına, ailemiz adına konuşması ve onların buralarda at koşturması yeter. Buna artık bir yeter dememiz gerekiyor. Bizim hakkımızda karar verdikleri artık yeter. Bu gidişata hep birlikte yönetimden siyasete, sivil toplumdan her bir ferde kadar bir dur demek için kolları sıvamamız gerekiyor. Yarın her şey çok daha geç olabilir. Sözü daha uzatmadan bu niyetlerle, bu amaçlarla düzenlediğimiz bu programla sizleri baş başa bırakıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz misafirler ve Nursen'imizin muhterem Genel Başkan Yardımcısı hanımefendi, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, hanımefendiler ve efendiler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu anlamlı programa iştirakinizden dolayı da şükranlarımızı sunuyorum. Çok önemli bir programla daha yine birlikteyiz. Çok muhterem hocalarımız, akademisyenlerimiz burada. Hepimizin ortak derdi, ortak acısı olan bu soruna teşhisler koymaya, çözüm yollarını ortaya koymaya çalışacaklar. Hamdolsun bu yönde her geçen gün toplumda biraz daha duyarlılık artıyor, biraz daha farkındalık oluşuyor. Bunun için gayret eden kardeşlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, konfederasyonlarımıza, federasyonlarımıza ve siyasi partilerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz bu paneller serisine devam edeceğiz. Ankara, İstanbul, Batman, Kayseri, Van olarak şimdiye kadar beş altı tane yapmışız. Bundan sonra da yine bu çalışmalar hızlı bir şekilde devam edecek. Elazığ, Bursa, Şanlıurfa ve diğer illerde de inşallah bu çalışmaları yapacağız. Amacımız <clears throat> Bu çalışmaları bütün illerimize götürmek, oralarda da her yerde bir farkındalık oluşturmak. Şimdi Türkiye'de birçok yapı, biraz önce de ifade ettiğim gibi bu çalışmalara el atıyor. Memur Sen'in de çok güzel çalıştayları oldu. Siyasi partilerimizden bazılarının da çok güzel çalışmaları oldu. Aile Bakanlığımızın da artık yavaş yavaş bu konuya el atarak anlamlı programlar yapmaya başladılar. Fakat bir dağınıklık var ve bu çalışmalar arasında bir senkronizeye, bir organizeye, bir paralelliğe ihtiyaç var. Sivil toplum elbette ki üzerine düşeni yapmak zorundadır ama asıl üzerine düşeni yapmak durumunda olan, bağlayıcı olan, sonuç getirecek olan hükümetin yapacaklarıdır. Onların adım atmalarıdır. Şimdi her geçen gün fotoğraf malum daha kötüye gidiyor. Evlenme çağına gelen, evlenmesi gereken ve evlenmemiş olan bekarlarımızın, gençlerimizin sayısı, yani geleceğimiz olan gençlerimizin sayısı yirmi milyona dayandı. Bu çok ciddi bir tehdit, bir tehlike. Şimdi bütün bu durum, bu fotoğraf geleceğimiz açısından çok ciddi bir alarm zilinin çaldığını ortaya koyuyor. Atılması gereken ciddi adımlar var. Sivil toplumun ötesinde hükümetin atacağı bazı adımlar var. Bu komplike bir çalışma olmalıdır. Sivil topluma destek verilmelidir. İlgili kurumlar ve bakanların da bu işe el atarak hep birlikte bir çalışma ortaya konularak etkin ve sonuç getirici bir çalışmaya imza atılmalıdır. Bunun birçok ayağı var. Hepinizce malum. Aile Bakanlığı'nın yapacağı birçok şey var. Siyasi partilerimizin, siyaset kurumunun yapacağı birçok şey var. Televizyonların, sosyal medyanın sahasında İletişim Başkanlığı'nın, Ulaştırma Bakanlığı'nın yapacağı birçok çalışma var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim sahasında yapacağı çok ciddi çalışmalara ihtiyaç var. Eğitim sisteminin bu tehlikeye göre bir kez daha gözden geçirilerek önemli değişikliklere gidilmesi, karma eğitimi zorunlu olmaktan çıkarması gibi bazı önlemlere ihtiyaç var. Belki en önemli husus, yargı sistemimizin bu anlamda elden geçmesi bir zorunluluk. Aileyi korumaya yönelik adımlara, yasalara, kanunlara ve revizyonlara ihtiyaç var. Evlilik dışı ilişkilerin suç sayılması, zinanın suç sayılması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın kaldırılması, nafakanın zorunlu olmaktan çıkarılması ve buna benzer sayılam-, sayamayacağımız, bu ortamda sayamayacağımız birçok hukuki adıma ihtiyaç var. Bunların hepsi geciktirilmeden bir an önce yapılması gereken işler. Bunları nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Ağırdan davrananlar var, ağırdan davranma, davranılmasını isteyenler var.
Feminist yapılar, Batı, Avrupa destekli yapılar bu işi ağırdan aldırmaya, engel olmaya, engeller teşkil etmeye çalışıyorlar. Fakat artık herkesin anladığı bir husus var. Geleceğimiz hakikaten çok ciddi bir tehdit altında. Sözü daha fazla uzatmadan bütün bu tehlikelere işaret edecek çok değerli hocalarımızla sizleri baş başa bırakıyorum. Allah-u Teala hepimizi istikametten ayırmasın. Geleceğimize, memleketimize, değerlerimize hizmet edecek tertemiz aileler kurmayı nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.